Herkese merhaba arkadaşlar, bir de selam. Bugün kardeşimle hesap bizde oynuyoruz.
Evet.
Taş kağıt makas yapacağız. Kim kazanırsa hesabı bir lira alacak.
Hayır bak onu yapma Allah çarpsın.
Tamam hadi. Ha, hayır ya. Benim hesabım yedi.
Ver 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 ver. Yedi olan. Gel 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 gel.
<laughs>
Gel gel. Bu ne ya? Hiçbir şey yok ki.
Ben yeni açtım.
Gir dükkana gir.
Bedava tutup falan var.
Ya hiçbir şey yok ki.
<laughs> Benim, bir de benim ana hesabım. Benim bir tane daha hesap var, ona girelim.
Ya hile ama ya.
Süren geçiyor.
Başlarım böyle. Hayır bana daha yeni baş. Hile bana ne?
Çıtıları yapma. Hayır, onu o video konusu, o video konusu.
<laughs>
Çıtıları açma, o video konusu. Onlar video konusu, onları açma.
Şu düşündüğün şeyi açarsa senin belanı veririm, haberin olsun.
Ya onlar video konusu.
<laughs> Aç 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 aç.
Süre, süre bitti, süre bitti, süre bitti.
Ya nasıl bitti?
Evet, bitti. Bitti.
Dur ben iki dakika ışığı aç.
İşte. Hadi taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Yendim.
Hayır.
Yendim, seninki üçtü. Başladı süre.
Allah onu yapma, belanı veririm.
<laughs>
Videodan, videodan sonra belanı veririm.
Ay elim çarptı, hayır.
Elmas mı?
Evet elim elim çarptı.
Belanı veririm, onu yapma, belanı veririm. Belanı veririm.
Daha yirmi saniye var, yirmi saniye.
on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört.
Arkadaşlar size hayır burada yazıyor. Arkadaşlar böyle size hayatını görüşürüz, kusura bakmayın. Çünkü videoyu donduramıyoruz.
Nasıl?
Ama süre var ya. Ya süre bitti. Taş kağıt makas.
Süre bitti, ver ver.
Hadi. Ya.
Dur daha başlamadı.
Bunda değil kardeşim.
Ya bana ne?
Tamam hadi başla hadi. Video konusu olan şeyleri yapma. Onu alırım görürsün.
A- alırsan aklına alırım, adam ol.
Bu senin hesabın.
Kendi hesabıma gizemli alacağım.
<laughs> Öyle bir şey yok. Hayır var. Tamam. Süren geçiyor, ben senin hesabını onu almaz mıyım? <laughs>
Ben seninkini ellemedim. Ben senin hesabını ellemiyorum. Onu alırsan.
Şimdi video tonularımı açtın.
Onu alırsan belanı veririm.
Benim video tonumda o. Ha son on saniye. Yetişemeyecek. Sıra doldu.
Al.
Taşlar bakalım. Ya ya kazandı.
Dur, oyun dondu.
Heh, yani.
Hangi dokuz? Video konularını açayım.
Video sonlarımı açma. Bunu alma, o da onların hepsi video sonusuydu.
Ve bu bana o alırsan al, yeniden biriktiririm.
Kaç yıldır video çekmiyorum, haberin var mı?
Yıl değil, ay.
Arkadaşlar video çekti.
Hadi hadi altın ver.
Süre saçlı ha daha.
Efsanevi.
Efsanevi al, efsanevi. Gitti.
Efsanevi gitti.
Hayır, efsanevi gitti. Efsanevi gitti. Efsanevi alacaktım ya ama sen diyor ben sen benim belama saydın, ben de senin belanı sayacağım.
Umurumda değil, alırsan al onu.
Tamam bak. Süre doluyor. Aa dolmuş.
Yalancı.
Vallahi billahi. Ya ya kazandı ya.
Dükkan yenilen.
Gizemli var, gizemli ya. Var cidden yerimde var.
<laughs> Orada bedava balon kostümü vardı.
Aa.
Parayı.
Evet.
Za. Vurma.
Sen diyor, sen diyor, ben seni hesap.
Onu alırsan umur, bana ne, umurumda değil.
Niye?
Bir şey soracağım.
Niye?
Her gün her gün zaten bana iki bin geliyor ki.
Hep harcarım.
Ver ama her videoda harcayacağım.
Ver ya, süre doldu.
Allah belanı versin. Allah belanı.
Ben şimdi onu alacağım. Seninki üçtü değil mi? Aa. Daha ötesi.
Sıra başlıyor. Sıra. Hayır, aksesuar alma.
Devam ediyor.
Allah'ını seviyorsun aksesuar alma. Allah'ını seviyorsun aksesuar alma. Hayır. on bin tane daha var ama. <laughs> Aksesuar ama. Ay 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 ama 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 ama. Ama.
Alacağım. Böyle tutuyu da açacağım.
Karakter çıksa iyiydi ama ya.
Tupa, tupa düşüremiyoruz doğru. Ne yapasam ne yapasam daha.
Sen ancak fıs kupa düşürürüz. Hayır bak bak bak. Sakın şövalye şövalye search'ı alma bak.
Niye?
Alma.
He ama sen seviyorsun. Sen tostları seviyorsun. Ben cidden yenileceğim.
Bir şey söyleyeceğim.
He.
Karakter süre doldu.
Hay on saniye var.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Dur bir saniye.
Kare orada oraya oraya efsanevi gelirse sen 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 ceza yemiş olursun.
Dur. Hayır ama hayır. Kendi kendi kanalına bir şey, kendi hesabına bir şey yapamaz. Dur taş taş atmasın gel.
Yapabilirim. Dur.
Dur.
Dur dur dur. Bakayım ne geliyor?
Dur bakayım. Belki bende olur. <gasps> Bye bye.
Çok Piper. Şunu alacağım.
Ona yetmiyor ki gerizekalı.
Tamam hadi gel. Kazan. Hesabıma gir.
Olmuyor, bu yine dondu. Telefon niye donuyor?
Telefon dondu valla. Gir gir.
Hank'i dokuzdu doğru. Dur gel lan sen, sen gel.
Video sonunda açacağım. Hadi gir. Açma.
Ama senin hiçbir şeyin yok ki.
Hay cidden yere kalmış. Hay ben ağzıma sıçayım ya.
Ben seni aldım sıçarım.
Kendime diyorum lan.
İşte böyle lan adam ol.
Sen al.
Oraya Esperanto karakter gelirse. Geli geli ölürüm ha.
Ben senin ben senin hesabına ne yapıyorum? Sence ikinci e, e, eğer bu video güzel bir like gelirse ikincisinde ben sana ne yapacağım?
İkincisine ben gelmem.
Geleceksin.
Ha ama bir şartla gelirim.
Ne şey?
Bu video iki bin like gel.
Şunu alayım mı?
Al. iki bin like gelirse yapıyoruz.
Evet. Bu video ne yapsınlar?
Geliyorum. Like atıp abone olsunlar. Eğer
Başta ne yapsınlar?
bildirimleri açıp
Ne yapsınlar?
yandım ben.
Niye?
<laughs> Bilmiyorum. Bu kimin hesabı?
Aa, süreni azalttım. Sonuçta süreni uzattım.
Hı?
Süre bitti ki. Hayır onu, onu alma işte. Tamam hadi. Gel.
Allah belanı.
Kazan. Ah ne yapıyorsun lan? <laughs> Efsanevi var.
Ne yap? Sen niye vurdun?
Elim yanlışta bir şey çarptı.
<laughs> Süren gidiyor. İnşallah bir efsane bir alacağım.
Efsanevi alamazsın. Hayır, o videodan sonra alırız.
Hem bir an tamam. Arkadaşlar videoyu bitirelim mi?
Hayır. Video bitmeyecek. Daha var. Daha yeni başlıyoruz oğlum.
Evet süre bitti.
Hayır daha hayır daha var, daha on saniye var. Hop.
Ve buradan bin beş yüz. Bir şey soracağım.
He.
Sen gerizekalısın.
Niye?
Ben şuna basıp geri giderim ya.
Tamam sırada oldu. Taş kağıt makas önce.
Dur.
Dur. Önce taş kağıt makas.
Olmuyor, Allah belanı versin.
Kazandım. Video bitti, hadi bay bay. <laughs> Video bitti.
Ne niye hemen video bitiriyorsun? Dur sıram gelsin. Hile yapıyor arkadaşlar. Dislike atın hileci.
Şaka yaptım bir saniye arkadaşlar.
Hile.
Selam. Ne haber? Görüşürüz. Videoyu beğendiğiniz için görüşürüz. Bay bay.